Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mart ayında sık kullandığım ürünleri göstereceğim. Mart ayında üç tane kitap bitirdim. Size onlardan da bahsetmek istiyorum. İlki Artık Biliyorum diye Oprah Winfrey'in bir kitabı var. Onu okudum. Tadını çıkarmayı bilirsen hayat hazinelerle doludur. Bu birazcık böyle kişisel gelişim, sana bir vaatler, öneride bulunan bir kitap. Ben bu tarz kitapları daha çok seviyorum. Hikayelerden ya da gerçek olmayan hikayelerden daha çok seviyorum bu tarz kitapları. Gerçek hikayeleri, yaşadığı olaylardan deneyimlediklerini bize sunması benim hoşuma gidiyor açıkçası. O yüzden de ben bu kitabı gerçekten çabucak bitirdim. Ben çok beğendim. E, fazla kitabı yok. E, bu Oprah Winfrey aslında bir şovu var. E, talk show'u var. E, onu izleyeceğim. Onu e, biliyordum ama hiç izlememiştim. Şimdi bu kitabı okuduktan sonra da onlara da birazcık göz atacağım. Ben beğendim açıkçası. E, fiyatı da on dört doksan T L. E, isterseniz bu tarz böyle öneriler e, veren kitapları seviyorsanız bakabilirsiniz. Üçüncü kitap ise Aşkım Kapışmak e, yazarı. E, aforizmalar var içinde e, kısa kısa. Yaşam Kitabı ismi. Şöyle göstereyim. İçini de ben şöyle göstermek istiyorum. Böyle altını e, beğendiğim şeylerin altlarını hep çizdim. Şöyle başlıklarını okuyayım size. Hani içeriğini mutlaka anlarsınız. Kimseyle borçlu kalmayın, alacakta siz olun. Veya kötü geçmişin tek ilacı unutmaktır. Ee, bakalım başka. Nefsini kim kırarsa kalbinde o fetheder. İşte bu tarz iyilik, ruhuna iyi bakabilmektir tarzında böyle başlıklarla altına böyle çok güzel yine e, vaatler vererek, vaat değil, vaat yanlış kullanıyorum. Böyle çok güzel e, size önerilerde bulunuyor. Hani şöyle yaparsan böyle olur, işte kimseye bu kadar güvenme tarzı, bu tarz şeyler. Ben çok sevdim zaten, Snapchat'te bayağı paylaştım ve bayağı screenshot alındı. Bana çok soruyorsunuz YouTube'da en son e, videomun altına da e, soru gelince burada göstermek istedim okuduğum kitapları. Aşkım Kapışmak. Ee, Yaşam Kitabı bence çok başarılı bir kitap. Ben keyifle okudum. Şimdi gelelim buradaki kozmetik ürünlerine. Yine e, renkli kozmetiklerin dışındakileri ilk göstereceğim. Birincisi bu e, Gliss markasının e, hatta bayağı reklamları dönüyor. Canlılığını yitirmiş ve yıpranmış saçlar olanı için. E, şimdi şöyle söyleyeyim, ben bunu ilk ne zaman kullandım? İlk bir tane bitirdim. Zamanını hatırlamıyorum. Daha sonra e, marka bana yolladı. Zaten çok memnun kalmıştım. İkincisini alacaktım. Çünkü bende maskesi de var. Ama ben en çok şampuanını kullanmayı seviyorum ki bu aralar saç kremi de bende var. Ama ben saç kremi de kullanmıyorum. Çünkü saçımı tararken e, sıvı saç kremi kullanıyorum. Hem onu kullan hem e, banyoda saç kremi kullan, saçımı birazcık e, yağlandırıyor. Gerçi şu sıralar saçım hiç yağlanmıyor ilaçtan dolayı ama Bana sadece şampuan kullanmak yetiyor. Ayrıca ben bunun e, saçıma gerçekten verdiği o e, parlaklığı ve e, hacimliliğini seviyorum açıkçası. O yüzden herhalde bittikçe alırım ben bundan, memnun kaldığımı söyleyebilirim. Bir diğer ürün ise Rosense markasının gül suyu. Ee, daha önce ilk şelaleyi kullanmıştım. Ondan sonra başka bir markanınkini kullandım. Onu daha sonra e, beğenmediğim ürünlerde mutlaka göstereceğim. Hiç beğenmedim o ürünü. Gerçekten hem kokusu çok yapay, hem e, cildimde hiç güzel, yani cildime yaradığını düşünmedim o ürünün. O yüzden kullanmayı bıraktım ve ups tuttum. <laughs> Rosense markasının e, gül suyunu kullanmaya başladım. Bu yüzde yüz doğal e, olanı yalnız. Bunu yemeklerde falan da kullanabiliyorsunuz. Ben bundan çok memnun kaldım. Sanırım sadece bu ürünü, bu markanınkini kullanacağım. Çünkü öbürlerini, yani öbürlerinin yanında bu çok farklı ve kokusu da beni öyle rahatsız etmiyor. Hani yüzde yüz gül suyu ama çok ağır bir kokusu yok. En azından cildime e, yararlı geliyor. O yüzden e, çok sevdim. Şimdi ise Colgate'in bir diş macununu size göstermek istiyorum. Bu diş macununun şöyle bir özelliği var. Ee, böyle kokuları yok etme özelliği var. Yani en azından azaltma özelliği var diyebilirim. Bu diş macunu bana geldiğinde e, markadan şey yazıyordu işte, şimdi mantıyı sarımsaklı, işte şunu e, soğanlı yiyebilirsin gibi. Böyle çok hoşuma gitmişti ve zaten o gün de mi ertesi gün mü ne e, yoğurt, e, mantı yedim. Ondan sonra gittim dişimi fırçaladım. E, azalttığını söyleyebilirim. Diğer diş macunlarına göre daha fazla etkili ama tamamen de yok ettiğini söyleyemem. Ama en azından o tarz şeyler yediğimde, sarımsak, soğan, yani kokan şeyler yediğimde e, Colgate'in bu diş macununu kullanıyorum. Güneş koruyucusundan bahsetmek istiyorum. Çünkü ben güneş koruyucusuz dışarıya çıkamıyorum. E, Roaccutane kullandığım için Zoraten'in. O yüzden mutlaka bir e, güneş koruyuculu e, ürünler, makyaj ürünleri ve mutlaka yine ondan önce de bir e, güneş koruyucu krem kullanıyorum. Şu an ben e, La Roche-Posay'nin e, bir e, güneş koruyucu kremi var. Bendeki elli faktörlü olan, şöyle söyleyeyim, beyaz bir yapısı var. Aslında beyaz da değil, hafif beyaz krem. Evet, krem bir rengi var. E, ve be, bembeyaz durmuyor yüzünüzde, onu söyleyebilirim. Ben bunu bazen böyle süreceğim kremlerle falan da, e, kendi nemlendiricimle falan da karıştırıyorum. Ama tek başına da nemlendiriciliği, nemlendirici özelliği bence gayet iyi. Mart ayında abartmıyorum, neredeyse her gün ben bu Balm Shelter'ı kullandım. Ee, daha önceki videolarımda da mutlaka göstermişimdir. Ee, bir fondöten, ıslak bitişli fondötenlerimde göstermiştim. Şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz. Veya daha önce favorilerimde de mutlaka göstermişimdir. Ama abartısız Mart ayında her gün bu ürünü kullandım.
Kullanmamın sebebini söyleyeyim. Ee, dediğim gibi ilaç tedavisi e, görüyorum ve cildim inanılmaz kuruyor. Hatta bugün de yüzümden <laughs> görebilirsiniz. Yani egzamaya doğru gidecek şekilde kuruyor. Ne kadar nemlendirsem de böyle kızarık kızarık ve kupkuru. O yüzden hep cildimi işte öncesinden nemlendiriyorum, yağlıyorum. Yağ dediğim onu birazdan göstereceğim. E, ondan sonra bu ürünü uyguluyorum süngerle. Sıfır kapatıcılık diyebilirim. Sadece o renk eşitsizliğini ortadan kaldırıyor ve cildimi o kadar aydınlık, o kadar ışıltılı gösteriyor ki hem de nemlendiriyor. O yüzden ben bu ürünü kullanıyorum ve içinde S P F on sekiz, aynen içinde de S P F on sekiz var. Zaten altına da elli faktör sürüyorum. O yüzden benim için yeterli oluyor. Ve bence kalıcılığı da bu ürünün çok güzel. Ben cidden hani, e, bunca zamandır neden kullanmamışım dedirttiren bir ürün oldu. E, sadece bölgesel, eğer kapatmak istediğim yerler varsa bölgesel kapatıyorum ve bu aralar bildiğiniz kapatıcı bile uygulamıyorum. Bu ürünle e, birazcık işte gözümün altına da getiriyorum kapatıcı gibi, hem de ıslak ıslak bitişte olduğu için hani göz altlarımı da kurutmuyor. O yüzden ben çok başarılı buldum. Mart ayında sürekli bu ürünü kullandım. Golden Rose'dan yaptığım bir alışverişi göstereyim. Golden Rose'da bu e, primer'ı ben çok merak ediyordum, yüz bazını. Bunun iki çeşidi var. Bir matlaştırıcı veya gözenek e, küçültücü. Bir de böyle e, aydınlık e, bir bitiş sağlayan ürünü vardı. Ben bu ürünü aydınlatıcı olarak da uyguluyorum. Fondötenimle de karıştırıyorum. Bazen nemlendiricimle karıştırıyorum. E, ya da işte e, yüzüme fondöten falan uygulamadan önce tenime direkt uyguluyorum. Ben bu ürünü çok sevdim. Fiyatına göre fiyatı otuz T L falandı sanırım. Bence güzel bir e, primer ki kaç e, miligrammış? otuz miligrammış. O yüzden bence başarılı fiyatına göre. E, eğer böyle daha ıslak değil de daha aydınlık bir cilt istiyorsanız ve cildiniz kuruysa bu ürüne bakmanızı öneririm. Bu baza bakarken bir de e, highlighter stickleri gördüm. Bu aslında şey, bunlardan allık olarak da kullanabiliyorsunuz. Farklı, daha koyu renkleri vardı. Bu highlighter olarak geçiyor. E, stick şeklindeki highlighterları kullanmayı veya likit aydın, aydınlatıcıları kullanmayı daha tercih ediyorum bu aralar. Hep krem ürünler kullanmayı tercih ediyorum. Şuraya tıklayarak da en sonki videomu izleyebilirsiniz. E, krem ürünlerle bir makyaj yaptım. Tabii o zaman bu yoktu. Onu kullanamamıştım. Ama ben bunu da çok beğendim. Verdiği e, etki ve kalıcılığı çok beğendim söyleyebilirim. Golden Rose'dan devam ediyorum. Aslında bunların bende bir rengi daha var. Ama onu daha böyle kahve, daha koyu bir rengi var. O annemin çantasında ama hangi çantasında biz bilemiyoruz. Annem kendi bile bilmiyor. O yüzden onu bulamadım.
Ee, bir tanesi on dört numara, bir tanesi de sıfır sekiz numara. Bu daha gül kurusu e, bir rengi var. Bu da böyle bayağı açık nude bir rengi var. Öbürü kaç numaraydı hatırlamıyorum e, ama aşağı yazarım eğer bulursam. Şöyle söyleyeyim, bence kalıcılıkları çok güzel ve hani mat ruj olmalarına rağmen yapıları yumuşacık. O yüzden ben çok sevdim. Bir de kalem şeklinde oldukları için de çok rahat bir şekilde uygulanabiliyor. Tek sıkıntı kalem tıraşla. Eğer hani her büyük ucu olan kalem tıraş güzel açmıyor. Ben de şu an Essence'ın bir kalem tıraşı var. Ben ondan çok memnun kaldım. Hatta bu rujları da denedim. Çok da güzel açıyor. Ona da bakabilirsiniz. Onun fiyatı üç T L'ydi. Şimdi size e, cildimi yağlıyorum derken ne demek istediğimden bahsedeceğim. Mucizevi yağı kullanıyorum ben L'Oreal'in. E, bundan önce ben Body Shop'unkini kullanıyordum. Ancak o bitti. Ben de e, annem aslında ilk tanıtım bu e, ta, tanıtım için yirmi T L'ydi bu ürünler. Şu an hala ne kadar bilmiyorum. Annem kendini almıştı. Daha sonra e, marka bana yolladı Sebiweb'i L'Oreal markasıyla. Ondan sonra bayağı şöyle göstereyim, kullanmaya başladım. Aslında e, tedavi sürecimde çok fazla bu tarz doktorumun verdiği ürünler dışında kullanmak istemiyordum. Ama bu yağ cildimi çok iyi nemlendiriyor. Gerçekten çok iyi nemlendiriyor. Bir de çok farklı bir şekilde uyguluyorum. En yakın zamanda size göstermeye çalışacağım vakit bulursam. O benim cildime çok iyi geliyor. Özellikle makyajımın çok güzel durmasını sağlıyor. E, nasıl kullandığımı da mutlaka göstereceğim. Bence yani şöyle hani cildime mucizevi bir şey yapmıyor. Ama benim istediğim tek şey cildimi canlı göstersin ve cildimi nemlendirsin. Başka hiçbir şey istemiyorum şu an. O yüzden de ben bu üründen çok memnun kaldım. Son ürünüm ise Mart ayı boyunca sürekli kullandığım bir ürün. Bu da bakalım ismi neydi ya? Hmm, ismi silinmiş. Şöyle bir bakayım. Aynen ismini bulamadım ama sanırım en açık olandı. Wet n Wild markasının bu pudrası. Serisi de mi yazmıyor? Neyse ben aşağı açıklamalar kısmına mutlaka yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, ben bu ürünü göz e, kapatıcımı sürdükten sonra göz kapağımın üstünü e, baz rengi olarak uyguluyorum. İçinde hafif hafif ışıltılar var ve hani çok canlı gösteriyor. Aynı şekilde göz altınıza da uygulayabilirsiniz. Ki bunu tüm yüzünüze de uygulayabilirsiniz. Çünkü ışıltıları çok güzel ve hiç rahatsız etmiyor. Ben şu an tüm yüzüme kapatıcı uygulayamıyorum. Kapatıcı diyorum, pudra uygulayamıyorum. O yüzden hani öyle kullanamıyorum ama sadece böyle sabitlemek amaçlı muhteşem bir pudra olduğunu söyleyebilirim. Fiyatı da çok uygundu. O yüzden bakmanızı öneririm. Mart ayında sık kullandığım ürünler bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.